Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre Elazığ'da çarşamba, perşembe, cumartesi ve pazar günleri kar yağışı bekleniyor. Cuma gününde ise Elazığ'da parçalı bulutlu hava hakim olacak. Yaşanan kuraklık ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da etkisini gösterirken Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre kentte kar yağışı bekleniyor. Edinilen bilgilere göre Elazığ ve çevresinde çarşamba, perşembe, cumartesi ve pazar günleri kar yağışı beklenirken cuma günü ise parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. Çarşamba, perşembe, cumartesi ve pazar günleri kar yağışı, haftanın son iş günü olan cuma günü ise parçalı bulutlu havanın hakim olacağı Elazığ'da beklenen hava sıcaklıkları ise şöyle. Çarşamba günü en düşük hava sıcaklığı bir, en yüksek hava sıcaklığı altı, perşembe günü en düşük hava sıcaklığı eksi bir, en yüksek hava sıcaklığı bir, cuma günü en düşük hava sıcaklığı eksi dokuz, en yüksek hava sıcaklığı eksi dört, cumartesi günü en düşük hava sıcaklığı eksi sekiz, en yüksek hava sıcaklığı eksi bir ve pazar günü en düşük hava sıcaklığı eksi üç, en yüksek hava sıcaklığı sıfır derece.